Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolun ilk bölümünü yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ilk girişimde penaltı kullanacağız arkadaşlar. Gol oluyor. Şimdi açalım bakalım. Bu videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Al. Gol. Her zaman gol oluyor zaten, hiç fark edilmiyor. Şimdi tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Heh. Şuradan alalım. Kadromu göstereyim arkadaşlar. Kadromluk, e, kadrom şu an kötü biraz. Ama idare eder. Şöyle bir kadrom var. Yedeklerim böyle. Bu kaleciyi oynatmıyorum. Çünkü Neuer doksan sekiz yani daha iyi. Böyle bir şeyimiz var arkadaşlar. İlk on birimiz. Burada şeyde olanlar. V S atmak isteyenler yorumlara gelebilirler. <clears throat> Şimdi maça başlıyoruz arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Hmm, evet, futbol iki. Evet arkadaşlar, şöyle başladık. Hadi bakalım. İnşallah yani zor bir rakip de gelebilir, kolay bir rakip de gelebilir. Ama zor rakipleri zaten yeniyorum. Hiç şey yapmama gerek yok. Bakalım kim çıkacak. Ama bot da çıkabilir. Çünkü bu aralar biraz bot çıkmaya başladı. Ben de mi öyle bilmiyorum. Yani bot çıkıyor. Botları da zaten yani yirmi iki gol falan atıyorum, otuz falan. Bakalım şimdi nasıl şey yapacağız. Oh, heh, başlıyoruz. Bakalım kim çıkacaktı. Çıktı. Yani bir benimle aynı kolektif güce sahip, yani yakın. Bir bakalım. Şimdi kendi kadromuz zaten. Ay, rakip kadrosuna bakalım. Rakibinin kadrosu iyi yani, çok da iyi değil ama çünkü şunla şu üç defansa yakın oyuncular, yani defans orta sahalar kötü. Neyse başlayalım bakalım maça.
Hadi. Nerede bu? Bir şey mi hazırlayayım? Ha, şimdi hazır. Ha şey, Nico Williams koymuş. Büyük ihtimal sol kanatına. Ama yeneceğimiz bir rakip yani, kolay bir rakip. Bakalım nasıl olacak. Başlıyoruz şimdi maça.
Hello everybody and welcome to today's match.
Hmm. Şimdi Kylian Mbappe böyle attık. Yani Messi gelmedi ama. Nico Williams dedim zaten, Nico Williams koymuştur diye. Kylian Mbappe alamadık. Aldık topu şimdi Van Dijk. Pedri. Lionel Messi. Lionel Messi ya kötü orta ama yakındık. Şimdi korner kullanacağız. Hmm. Ribery kullanacak. Bunu Ribery kullanmasın. Messi kullansın. Heh, Messi daha iyi çünkü burada. Ah. Kötü bir orta. Alamadı. Nico Williams uzaklaştırdı. Van Dijk. Van Dijk. Hayır. Bruno. Pedri. Lionel Messi. Lionel Messi gelmedi hala. Van Dijk. Kime? Nico Williams. Alamadık. Alamadık. Aldık şimdi. Hernandez. Ribery'e topu attı. Ribery'e gelmedi o top ama. Manio. Of. Abi, hmm, neyse. Hı. Pedro Porro ileri attı Pedri. Boşluk var. Boşluk var. O boşluğu değerlendiremedik ama işte. Van Dijk çok iyi abi oyunda ya. Yani çoğu kişi zaten Van Dijk kullanıyor. Ah be. Biraz geriye açtım. Kim Min-jae. Kylian Mbappe boşluk var ama Martinez aldı o topu. Manio. Pedri.
Pedri, Hato, Hato ortaya açtı. Mbappe vuramazsa Manuel Neuer attı bakalım. Manuel, Lionel Messi gidemedi. Lionel Messi ta. Oradaki Lionel Messi, Kylian Mbappe pasını atamadı. Bizde pasımız. İki tarafta şu an yani çok iyi oynayamıyor. Hadi Mbappe aldı. Mbappe pas versin bence. Ortaya ortaya atmadık. Manio atamadı zaten orada. E, göğüs kontrolü yapmasa atabilir de. Göğüs kontrolü yaptı. Pedri. Oğlum ne oluyor? Oyun kastı, oyun kastı. Bir oyun kasmasa iyi. Ha. Anam anam anam, hayır hayır hayır. Manio. Manio mu? Yok, Van Dijk. Tamam, iyi iyi, tamam. Bunu iki sıfır, üç sıfır, hatta üç sıfır direkt yenerim arkadaşlar. Şu anlık ilk yarının bitmesine az kaldı. Şöyle çok kötü bir attık. Yani çok kötü attık. Rezalet. Rezalet şut attı. Hayır hayır. Yük yükse. Ne yaptın ya? Arkadaşlar ses duyuyorsanız diyor ki mavi diyor.
There will be one minute added time.
Bordo mavi. Yani taraftar eklemesini yapmışlar burada. Ben bunu ilk defa duydum yani. Öncekilerimde duyamamıştım. Ha, nereye atıyorsun Mbappe? Neyse, ikinci yarı geçeceğiz şimdi. Bir yarı. Bir oyun planına bakalım arkadaşlar.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided.
Mbappe'yi çıkartacağım. Mbappe yerine
Thank you for your cooperation.
Cole Palmer'ı koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra ne oldu? Bir dakika. Rakip takıma bakalım. Rakip takım hazır şu an. Şimdi kimi değiştirsek? Ribery'i değiştirmeyeceğim. İyi şutları var onun. Hmm. Acaba bunu mu koysak? Bunu koyalım.
Sağ beke e, Porro kötü oynadı, o yüzden bunu koyuyorum, adını unuttum. S A'ya. Aa. Neyse süre bitiyor. Bizim bazı adamların sözleşmesi bitmiş yani.
Substitution on the field, number eleven, Mbappe.
Futbolcular sözleşmeleri bitmiş ya.
Number thirty-seven, Medu.
Bize vardı kaç tane ama sözleşmeleri bitmiş.
Number four, Pedro Porro.
Olmadı. Jorginho da iyi oynuyor arkadaşlar.
Coming on the field, number twenty-four, Palmer.
Neyse. Bir şey bir yerde ara veririz.
Number two, Jorginho.
Şey koyarız biz şey.
Number thirty, Frimpong.
Hayır, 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 hayır.
Substitution in progress.
Gol. Yedik Mbappe. Olsun, olsun. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Ribery yardır buradan. Hadi Ribery, hadi Ribery. Şşş. Ver Hernandez. Hernandez topu nereye koy verdin Hernandez ya? Of. Gene dalıyorlar. Boş alan buldular. Kim Min-jae aç kapat. Heh, tamam. Atamadı. on dakika olmuş. Hmm. Şimdi arkadaşlar hadi başlatalım biraz daha ileri. Hadi geldi. Carlos. Jorginho. Hayır hayır hayır, yapma yapma yapma. Yapma yapma yapma. Heh, yapma, hayır hayır. Al heh, tamam ver. Ne oluyor, ne oldu ya?
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Cole Palmer, Ribery, Ribery aldı. Ver. Abi vuramadı ya. Van Dijk. Hayır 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 hayır. Ribery. Hocam hocam Ribery'e bir faul yok mu? Adam uçtu orada. Bu hakeme çok sinirleniyorum ya. Hiçbir kararı şey yapamıyor ki. Phil Foden. Orta Palmer'a. Lionel Messi vur. Cole Palmer gitsene. Korner. Messi ne yapsın ya? Ne? Keşke şey vursaydım ya. Aş. Yo, falsolu şey vursaydım neyse. Ribery ortaya açtı. Ya gitmedi çok ya. Jorginho alırsın onu. Jorginho alırsın. Hah, aferin hadi. Ribery. Lan Ribery ne yapsın ya?
Phil Foden? Ne yapıyorsun Frimpong? Frimpong ne yapıyorsun oğlum? Heh. Attık. Lionel Messi gidemedi Lionel Messi. Jorginho olmadı. Abi bu ne? Maçtan böyle olmaz bence. Heh. Şimdi Ribery. Ribery. Abi Ribery ne oldu sana ya abi? Adam övdük. Adam şimdi övdüğümüz için kötü oynuyor. Hayır hayır hayır. Mbappe hayır. Hayır. Hernandez aldı. Hernandez. iki. iki sıfır. Son dakikalarda iki sıfır. Cole Palmer. Cole Palmer gidemedi. Gidemedi. Olmadı. En, en azından ilk maç.
There will be three minutes added time.
İlk maçı yenildik. Tamam. Tamam yenildik. Hiç. Yani buradan dönüş olmaz zaten. Ha, bitecek. Bitecek şimdi. Kim Min-jae? Git Kim Min-jae, git git. Anca anca öyle yapın zaten. Ha, ha, al, alacak şimdi. Benden düşük diye, reytingi düşük diye şey PES ona şey veriyor, güç veriyor biraz daha. Benim adamlar pas atamıyor. Onların adamı
And now, to all members of the crowd, I'd like to
yani orta sahadan bile atsa yüzlerde falan direkt yeneriz bunu. Yani,
Hello, everybody, and welcome to today's match.
yani bakalım nasıl olacak. <clears throat> Akanji, Federico Valverde aldı şimdi. Lionel Messi gelmedi top. Manyo Manyo koş hadi Manyo hadi. Oğlum koşsanıza ya. Mbappe alamadı. Van Dijk aldı. Van Dijk, Phil Foden'a gelmedi o. Phil Foden'a gelmedi. Phil Foden. Oğlum Phil Foden kadroya soktuktan beri oynayamıyor ya. Bu ne? Phil Foden, Ribery, Mbappe yok gelmez. Kötü bir şeydi o.
Oğlum ne oluyor oyuna ya? Sanki oyun oynayamıyorum gibi. Ribery. Ribery. Kaleci. Abi ben Mbappe'yi başka birisini oynatmam lazım. Oynatmam lazım. <coughs> Oh. Mbappe gol. Yani beklemedim hiç gol olacağını ama gol. Yani sev sevinmiyorum. İlk gol tabii. Yani karakter kendisi seviniyor da ben sevinmiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Başlattı gene. Şurada ilk golden sevinmememiz lazım. Kylian Mbappe. Yoksa yani çok kötü şeyler olabilir Mbappe. Ay niye bastırmadın oğlum? Aldım Manio. Oğlum niye almıyorlar bunları ya? Topu niye almıyor? Aha bak attı. Baba hiç isabet, hiç isabetli gidiyor mu? Mbappe. Baksana gidemiyor ki adam. Niye? Güç veriyor ona. Ama o gücü de kullanamıyor bu oynayan kişi. Hadi bakalım. Yani benden güçlü kadrolu olan olabilir. Ama yani evet, aa. Gene faul saydı. Niye faul saydı acaba? Ne yaptık şimdi? Ha, ne yaptık? Ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık adama. Pedri'ye bak ya. Vallahi bu hakemi hiç sevmiyorum ha bak. Yanına yaklaşın. Şu hakemi sevmiyorum abi. Hiçbir yani ya hep yanlış kararlar veriyor. Şimdi Pedri, Hernandez, Manio'ya gelmedi o top. Hadi be. Şimdi alalım. Manio, Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Güzel bir şut denedi ama yani isabetli olmadı o şut. Bana gidin diyor. Uzağa atacak eminim, tamam uzağa attı. İleri gidemez yoksa Manio. Kylian Mbappe nereye atıyorsun Mbappe ya?
İkinci yarı Cole Palmer'ı soksam. Aha, Ribery. Donnarumma. Abi bu Donnarumma'dan hiç zevk alamadım ya.
There will be one minute added time.
Messi. Kylian Mbappe'ye gelmedi. Hadi be. İlk yarı bir sıfır. İşte biraz biraz daha gol atarız. Oo, yetmiş bir. Acaba niye yetmiş bir? Çünkü adamların çoğu zaten geride pas yaparak oynuyor. Biz ise öne doğru açıldığımız için Messi. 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 Çalımını attı. Ortaya açtı. Kötü bir ortaydı ama. O orta kötü bir ortaydı. Messi. Messi nereye atıyorsun? Yo olsun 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 Manio. Ve çok kastı ve gol. Oyun kası kas kastı ama gene de gol atmayı başardık. Gene de gol atmayı başardık. Yani, yani kassa da kassa da oynamayı başardık. Neyse. <coughs> Olsun. Bakalım şimdi ne yap nasıl yapacağız? Manio. Manio mu? Ne ara Manio? Ay iki, iki ne ara geçtik ya? İkinci yarıya geçeriz şey dedim. Şey yaparız dedim de neyse değişiklik yapmayalım. Oyun gene kasıyor. Her zamanki gibi. Ama bu sefer nasıl, niye kasıyor ki? İnternette yani çok şey yapmıyor Ribery. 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 Çok iyi attı Ribery. Çok iyi attı. Çok iyi attı Ribery. Yani gelişine vuruşu efsane Ribery'nin yani.
The goal scorer after fifty-nine minutes is number twenty-two, Ribery.
Gelişine vuruş çok efsane. Ama şimdi bir, bir dakika.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Aa dur. Oyun planları. Hı. Acaba bot galiba bot botla oynuyoruz. Çünkü yani bu kadar şey yapmaz yani bir anda durdurmaz oyunu. Şimdi böyle kadroyu, kadroyu şöyle hepsini değiştirelim. Stoper yorulmamış ama orta sahamız yorulmuş. Defans forvet tamam. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi topu dışarı atmamız lazım bir değişiklik de olması için. Hep dışarıda atamıyoruz.
Şöyle. Gol atmamız lazım. Gol de atarız zaten. Kylian Mbappe. Ama atamadık işte. Ma ee, Theo Hernandez. Şöyle faul yapsak olur mu? Dur, faul yapmaya çalışalım. Faul de yapamıyoruz ki abi. Ribery, Ribery aldı ama atamadı işte. Pedri. Bilerek öyle yaptım. Gol de atabilirdim ama gol atmay e, atmayayım dedim.
Substitution for Milan, number ten.
Şimdi bakalım nasıl oynuyor.
Coming on to replace him is number nineteen. Substitution.
Colt Palmer. Olmadı, Colt Palmer olmadı. Hayır. Hmm. Yapma, hayır. Pedri al. Oğlum kadroyu değiştirdik. Hiç şimdi hiçbir şey yapmıyor. Edin Visca ne yaptın? <coughs> Edin Visca.
Substitution for Milan, number eleven, Mikel Oyarzabal.
Adam emekli yaşına geldi ama hala oynuyor.
Number eighteen. Coming on the field, number thirteen, number nine.
Bütün değişiklikleri yaptım adamlarda. Pedri. Colt Palmer'la uzaktan atmayı deneyeceğim ya. Hadi bakalım, ilk defa Colt Palmer'la uzaktan atmayı deneyeceğim. Ya ilk defa değil yani. Birçok yaptım da şimdi videoda ilk defa yapacağım. Ama işte topu alırsak. Baksana alınmıyor ki. Phil Foden. Pas bile verilmiyor. Aha, aldık aldık Phil Foden. Phil Foden. Colt Palmer. Vur. Ya bir şu Colt Palmer'ın sevincini ekleyin ya. Abi böyle yapıyor ya. Bence yani üşüyorum şeyini koysa daha iyi böyle. Bakalım nasıl olacak şimdi. Yani bir tane daha gol atalım. beş sıfır direkt ekleyelim. Şimdi Colt Palmer gelmedi ya. Colt Palmer gelmedi.
There will be five minutes added time.
Colt Palmer gitmedi oraya. Edin Visca. Hadi Edin Visca. Hadi koşuyor. Hadi. Phil Foden ne yaptın oğlum? Neyse hadi. İyi iyi. Frimpong. Frimpong. Tacı kullandı. Edin Visca. Jorginho. Ekle. Kaleci. Bitti. Maç bitti. Bitti maç. dört sıfır. İşte takımımız seviniyor. Büyük bir sevinç. Büyük bir, büyük bir sevinç yaşanıyor şu an.
Görüyorsunuz işte. Son Heung-min, Phil Foden, Van Dijk, Visca. Büyük bir sevinç var işte. Görüntülerde Van Dijk. Jorginho, Cole Palmer ve Phil Foden üçlü çektiriyor. Üçlü fotoğraf çekiyor. Arkalarında Neuer. İşte seviniyorlar. Messi olsaydı orada daha iyiydi.
Hello, attendees. This is a Lost Children's announcement.
Evet, süre bitti. dört sıfır.
Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Bakalım çıkacağız arkadaşlar. Şöyle. Şimdi çıkacağız. Bakalım. Gene aynı. Tamam, gene aynı. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Şöyle çıkalım. Yok. Ha, niye sevin sevindiklerini anladım. Yükselme bölgesine geleceğiz ve bir sürü ödüllerimiz var. seksen o seksen şeyimiz var. Nasıl seksen? Evet, seksen ödül doğru. Şimdi yirmi beş dakika olmuş. Ödüllerimizi alalım. İlk önce kadroya bir bakalım. Kadro çünkü yani iyi bir kadromuz var. Kadromuzda yükseltmeler varsa yükseltmeler yapacağız. Ondan sonra videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Yükseltme yok. Bunun var mı yükseltmesi? Bunun hala var. Ne yükseltmesi var bunun ya? Baksana bitmiyor. Aa, ben bunu çıkar çıksam. Bir tane daha lazım. Oğlum bu ne ya? Kaydetme. Abi. Baksana. Yani adam hala bitmiyor. Hernandez bitmiyor abi. Hernandez artık basmayacağım. Bunun var mı? Yok. Şimdi. Az dur. Şimdi. Şuraya gelelim. Burada iyi, iyi var. İyi var. Bazılarını yükselteceğim. Mesela kimi? Kimi bir yükseltelim. Hepsini basmayacağım. Bir tane bundan, bir tane bundan pay basacağım. Hadi bakalım. Yükseldi mi? seksen sekiz. Bakalım. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Hepsinde düşüyor. Yukarı çıkalım. Aa, bunda yükseliyor. Tamam, bunu yerine koyalım. Evet arkadaşlar, Batagov var. Batagov'u yani buraya koysam ne fark, buraya koysam ne fark. Hiçbir fark etmiyor. O yüzden yani tekrardan buraya. Şimdi Yani bunu yükseltmedik. Bunu bir yükseltelim. Biraz daha yükseltelim. Eğer yüksek bir kademeye ulaşırsa bakalım. seksen sekiz hala. Bir dakika bakalım, düşüyor. Düşüyor, düşüyor. Düşüyor. Hepsinde düşüyor. Hepsinde düşüyor. O zaman bunu burada bırakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.